Değerli Fenerbahçe TV izleyenleri, sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın 9. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kasımpaşa galibiyeti sonrası Fenerbahçe'miz milli araya girdi. Milli mesai başladı ve birçok oyuncuyu milli takıma yolladı. Aklımıza ilk gelen Serdar Dursun'un tabii Letonya maçındaki performansı, maçı getiren, direkt etki eden performansı. Yine Serdar Aziz bir önceki maçta oynadı. Enner Valencia Ekvator milli takımı adına en golcü oyuncu oldu. Öte yandan Kim Min-jae ve Szalai kendi milli takımları adına savunmada üst düzey performanslar sergilediler. Pelkas Yunanistan milli takımıyla golünü attı ve birçok milli oyuncumuz milli takımlarına direkt katkı verip yavaştan kendi takımlarına, Fenerbahçe'mize dönecekler ve bu hafta Fenerbahçe Trabzonspor'a, lig ikincisi Trabzonspor'a konuk olacak. İsterseniz bu programda önce Kasımpaşa galibiyetinin verilerini sizlere aktarmaya çalışalım. Sonrasında ise lider Fenerbahçe'mizin Trabzonspor deplasmanında neler yapabileceğini, Trabzonspor'un muhtemel 11'ini, güçlü yanlarını, zayıf yanlarını ve Fenerbahçe'nin bu maçı kazanması için dikkat etmesi gereken noktaları sizlerle paylaşalım. Arkanıza yaslanın, çaylarınız, kahveleriniz hazırsa hoş geldiniz efendim. Programımıza Kasımpaşa maçıyla başlayacağız. 2-1'lik kazanılan maçta Fenerbahçe yine her zamanki 3-4-3 dizilişine benzer bir formatta ama Serdar Dursun daha geride pivot forvet gibi kullanıp Rossi ve Berisha'yı daha önde sanki bir 3-5-2 gibi kullanan bir formatta sahada yer aldı. Kalede Altay oynadı. Szalai ve Kim Min-jae Serdar Aziz eşlik etti bu maçta ki savunmada 13 müdahalede 12 başarılı müdahaleyle savunmada en iyi yüzdeye sahip oyuncu da Serdar Aziz oldu bu maç özelinde. Kendisini tekrardan tebrik edelim. Kanat beklerde Osayi bu maç yedek kulübesindeydi. Muhammed forma şansı buldu. Diğer kanat yine bu sefer sağ taraf Ferdi'ye emanetti. Göbekte Gustavo'nun yanında yeni transferlerimizden olan Crespo oynadı. O da toplu oynama ve isabetli pas yüzdesinde gayet başarılı bir maç çıkardı. Ve önlerindeki ekip Serdar Dursun ilk defa ilk 11'de forma şansı buldu. Ve bunun yanında Rossi ve Berisha da Fenerbahçe adına bence verimli bir maç çıkardılar. Maçın istatistiklerine geçersek Fenerbahçe Kasımpaşa maçında 360 pas denemesi yaptı. Bunların 282'sinde başarılı oldu ki yaklaşık %78'e gelen bir yüzdeden bahsedebiliriz. 9 kilit pas denedi, 5'inde isabet buldu. %50'nin üstüne çıkması kilit pasın iyiye işaret. Burada tabii ki Serdar Dursun'un pivot forvet olarak hücumda yer alması ve indirdiği topların da bence çok net payı vardı. Bu istatistikler arasında size ceza sahasının orta ve orta istatistiğine tekrardan dikkat çekeceğim. Serdar Dursun'un muhtemel indireceği topların orta sayısını yükselttiğini ve çevresine servis ihtimalini arttırdığından söz edebiliriz. Bu üçüncü bölgedeki paslara da yansıdı. Hem Rossi hem Berisha Serdar Dursun'la beraber oynadıkları senaryoda 158 pas denemesinde 105 isabet sağladı Fenerbahçe ki %66 3. bölgede pas isabeti bence Kasımpaşa savunmasının ilk yarıdan delinmesine önemli rol oynadı bu noktada. Bir önceki Analiz Fenerbahçe programında da bahsettiğimiz Kasımpaşa savunmasının özellikle yay çevresinden şut imkanı vermesini çok iyi kullandı Fenerbahçe. İlk yarıdaki isabetli şut grafiğini göstereyim sizlere.
Bulduğu 4 isabetli şutu da aslında benzer. Bir önceki programda anlattığımız yerlerden buldu ki ikisi de golle sonuçlandı bu şutların. İlk golde topu nasıl soldan getirdiğimizin grafiği de ekrandadır şu an. Rossi'nin getirdiği topta Berisha savunmaya da çarpan topta Fenerbahçe'nin ilk golünü bulurken ikinci top yine soldan geldi. Yine Rossi getirdi. Rossi maça 2 asistle yine damga vuran taraftaydı. Bu sefer Gustavo kaleyi çok güzel buldu ve ilk yarıdan Fenerbahçe 2-0 öne geçti. İkinci yarıda tabii ki yer yer oyundan koptuğu anlar oldu Fenerbahçe takımının. 2-1 olan golde mesela Travnik'in golünde de İFAB kurallarına göre kalecinin görüş açısını kapatamazsınız. Biz maç sonu fark edebildik bunu. Kasımpaşalı oyuncunun Altay'ın görüş açısını kapattığını ve Travnik'in golünde aslında Altay'ın çaresiz olduğunu ve İFAB kurallarına göre offside sebebiyle neden iptal edilmesi gerektiğini ancak sonrasında farkına varabildik. Ama önemli olan Fenerbahçe'nin Kasımpaşa maçından 3 puanla ayrılmasıydı ve milli araya moralli tekrardan ligde 3'te 3 parolasıyla gitmesiydi. Milli arada şimdi Fenerbahçe'de iyileşen sakatlıklar var. Özellikle ileri üçlüde forma yine Aslan'ın ağzına doğru gitmeye başladı Fenerbahçe'de. Bu noktada bu maçta Kasımpaşa maçında 2 asist ile oynayan Rossi'ye ekstra parantez açmamız lazım. Kasımpaşa maçının her yerindeydi Rossi. Her takım arkadaşıyla bir ikili oyuna girmeye çalıştı Rossi. Hatta grafiğiyle verelim size. Rossi'nin Fenerbahçe'nin Kasımpaşa ilk 11'inde paslaşmadığı tek oyuncu kaleci Altay'dı. Bu da oyuna ne kadar etki ettiğini, aslında ne kadar dinamik bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Ve Vitor Pereira'nın hücum hattında bize aradığı dinamizmi, aradığı dinamikliği katan oyuncunun da aslında Rossi olduğundan söz edebiliriz. Kasımpaşa maçında 2 asist yapmasının yanında bu dinamik oyunu ve isteği de bence Fenerbahçe 11'inde onun olmasının nedenlerinden biriydi diyelim ve dilerseniz yavaştan bu haftanın maçına, Trabzonspor deplasmanında bizi nelerin beklediğine geçelim. Fenerbahçe Lig'in 9. haftasında şu an ligde 2. sırada bulunan Trabzonspor'a konuk olacak. Trabzonspor'un ilk 8 maçtaki performansına baktığımızda 5 galibiyet 3 beraberlikle henüz yenilgi almadığını görüyoruz. Bununla beraber iç saha performansına baktığımızda ise iç sahada henüz 3 maça çıktığını, 5 maçı deplasmanda oynadığını ve bu 3 maçta da son 2 maçta beraberlik, ligin ilk maçında da galibiyetle beraber 3 maç sonunda 5 puana sahip olduğunu iç saha performansında görüyoruz. Tabii ki Trabzonspor'un 11'ine burada dönmek gerekiyor. Çünkü onlarda da eksikler vardı, dönen oyuncular var. Dilerseniz Trabzonspor'un muhtemel 11'ini şimdi sizlerle paylaşalım. Kalede muhtemelen Uğurcan oynayacaktır. Orta ikilide Hugo geri dönüyor. Hüseyin'in de cezası bitti. Bir sol stoper olarak Hugo'yu, yanında da Edgar İyi'yi göreceğiz. Sağ bekte Roma'dan transfer ettikleri Bruno Peres ve solda da İsmail Köybaşı'nın sakatlığı sürdüğü için muhtemelen Denswil oynayacaktır. Orta ikilide Hamsik'in durumu henüz belli değil. MR'ının çekileceği söyleniyordu biz programı çektiğimiz saatlerde. O yüzden Hamsik'in oynamama durumuna göre biz Berat'ın yanında Siopis'in oynayacağını düşünüyoruz. Çünkü Siopis'in önünde Bakasetas olacaktır. Bu ikili Alanyaspor'dan da birbirini tanıdıkları için ve Fenerbahçe kısmında orta sahayı tutmanın ne kadar önemli olduğunu bildiği için Abdullah Avcı'nın, ki bunu ilerleyen güçlü ve zayıf yönlerinde sizlerle tekrar paylaşacağız. Ben Berat'ın yanında Siopis hamlesini bekliyorum Abdullah Avcı'dan.
Tabii ki kanat rotasyonu çok önemli. Sol kanatta forma ligin formlu oyuncusu Nwakaeme'ye gidecektir. Ama sağ tarafta birçok aslında spor yazarı Gervinho'yu oynatacağını düşünüyor. Lakin şöyle bir durum var. 3 Türk de sahaya çıkması gerekiyor bildiğiniz gibi takımların. Ve İsmail Köybaşı'nın olmadığı senaryoda Uğurcan ve Berat'ın yanına 3. bir Türk'ü yazmakta ciddi anlamda zorlanıyor Abdullah Avcı tarafı. Hüseyin Türkmen tercihinde olacağını düşünmüyorum stoperde. Bu yüzden tercihini sağ kanatta Abdülkadir Ömür'den yana kullanacağını düşünüyorum ve maça Gervinho'yu yedek olarak başlatacağını düşünüyorum Abdullah Avcı'nın. Merkez forvette de Djaniny Cornelius tercihinden ilk önce Cornelius'u düşünecektir. İlerleyen dakikalarda da Djaniny'ye ben forma şansı vereceğini düşünüyorum Abdullah Avcı'nın. Yine Dorukhan'ın sakatlığı sürüyor Trabzon tarafında. Koita'nın sakatlığı sürüyor. İsmail Köybaşı yine maça yetişemeyecek. Hamsik'in durumu da yine maç yaklaştıkça belli olacak. Aynı mevkide Abdülkadir Parmak'ın da sakatlığı sürdüğü için şu an Türk rotasyonu ciddi anlamda daralmış durumda Trabzonspor'un. Bu yüzden sahaya süreceği 3 Türk'ü kimden yana kullanacağı, hangi oyuncusunu kulübeye göndereceğini aslında Abdullah Avcı'nın göreceğiz. Yusuf Sarı, Yunus Mallı, Trondsen gibi isimler de Abdullah Avcı'nın elinde şu an hamle oyuncusu olan diğer oyuncular olacak. Maç sıkıntıya girdiğinde muhtemelen Djaniny veya Gervinho hamlesini göreceğiz ideal 11 dışında. Eğer skor avantajını ele geçirirse de kontra ataklara döndüğünde Yusuf Sarı hamlesini de göreceğimizi düşünüyorum Abdullah Avcı tarafında. Dilerseniz şimdi Trabzonspor'un güçlü yönleriyle programımıza devam edelim. Trabzonspor'un güçlü yönlerine onların yerleşik savunmasını anlatarak başlamamız gerekiyor. Şu an ligde oynanan 8 maç sonunda 8 gol yediler ve Fenerbahçe ile Hatayspor'dan sonraki bu iki takım 6 gol yedi. Ligde şu an en az gol yiyen takım konumundalar. Başka takımlarla 8 golle bunu paylaşıyorlar. Tabii ki burada Vitor Hugo'nun kırmızı kart cezası sebebiyle 2 maç kaçırması, yine Hüseyin Türkmen'in maç kaçırmasının da etkisiyle gol sayısı 8'i bulsa da yerleşik savunma kısmında Abdullah Avcı takımlarında gördüğümüz takım disiplinini yine Trabzon'da da gördüğümüzü söyleyebiliriz. Örneklerle açıklayayım size. Şu ana kadar oynadıkları ilk 8 maçta Süper Lig'de ceza sahası dışından gol yemediklerini, yani sadece merkez savunmayı ve yerleşik savunmayı değil, bölge bölge savunmayı da bence üst düzeyde yaptıklarının altını çizmemiz gerekiyor Abdullah Avcı takımının. Bununla beraber bir penaltı hariç, penaltıdan yedikleri gol hariç duran toplarda da gol yemediklerini ve bunun Trabzonspor'un duran top dizilimini izlediğimizde bir yerleşim planının eseri olduğunu mutlaka altını çizmemiz gerekiyor. Yani yerleşik savunmaya geçtiğinde savunma tarafını işin iyi yapan, duran top savunmasında bilinçli, yine yerleşik savunmada iyi yer tutan bir takıma karşı oynayacak Fenerbahçe ve bu noktada bu duvarı aşmak için yaratıcı oyuncuların kilit paslarına ekstradan ihtiyaç duyduğu bir maç Fenerbahçe'yi bekliyor. Trabzonspor takımının bir diğer güçlü özelliği de ilk 8 hafta boyunca şu an Süper Lig'deki takımlar arasında en yüksek hava hakimiyet oranını yakalamış olması. %58 ile şu an Süper Lig'de birinci sırada bulunuyorlar bu istatistikte. Fenerbahçe'nin de %52 olduğunu söyleyelim bu istatistiğin. Yani tabii ki pivot forvetle oynamalarının, Djaniny ve Cornelius'tan ikisinden birisinin oynamasının, Yine savunmada bence Vitor Hugo gibi, Edgar Ié gibi hava hakimiyeti yüksek oyuncularla oynamasının bunda etkisi büyük. Yine Fenerbahçe'nin topu olabildiğince yerden oynaması gereken bir maç bizleri bekliyor. Burada forvet tercihi Serdar Dursun mu olur, merkez forvette Berisha mı olur bilemiyorum ama yanında oynayacak adamların Rossi ve Mesut'un fiziki olarak çok hava topu kazanan oyuncular olmadığını biliyoruz. Özellikle işin hücum kısmında Fenerbahçe'nin olabildiği kadar yerden oynamasının ihtimalleri daha yükseğe çekeceğini gösteren bir istatistik olarak bu da net bir şekilde karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Ligin ilk 8 haftası göz önüne alındığında Trabzonspor kalecisi Uğurcan'ın ligin en çok uzun pas atan futbolcusu olduğunun altını çizelim. 143 uzun pas denemesinde 106 başarıyla %74 ile oynuyor. Ve bu da Trabzonspor'un hücuma da uzun topla çıktığını, yani savunmadan da uzun toplarla çıktığını bize gösteriyor. Bu hava hakimiyetine güvenmenin aslında bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Orada Cornelius'un veya Djaniny ikilisinden topu indirmesi bekleniyor. Nwakaeme, Abdülkadir Ömür oynarsa Gervinho gibi isimler savunma arkasına sarkıtılmadan önce top Bakasetas veya Hamsik'le buluşturulup aslında bu pozisyon hazırlanıyor diyebiliriz. Bu yüzden Fenerbahçe'nin bir, Trabzonspor'un uzun toplarına, uzun oynadığı toplara dikkat etmesi. İki, Fenerbahçe'nin olabildiği kadar hücumda da yerden oynaması bence maçın etkileyici faktörlerinden biri olacak. Ve gelelim belki de şu an Trabzonspor'un en güçlü yönüne, Nwakaeme Bakasetas ikilisine. Ya Trabzonspor'un genel istatistiklerine baktığımızda şu an ligde Hatay ve Beşiktaş'la beraber ligin en çok gol atan takımı olduğunu görüyoruz 16 golle. İlk devreler sonucunda baktığımızda birinci devrede sonunda ligin en çok gol atan takımı yine 10 golle ve ilk 15 dakika baktığımızda yine ligin en çok gol atan takımı 5 golle. Yani maça hızlı başlayan, maçı hemen çözüp sonrasında skorun verdiği katkıyla oynamaya çalışan bir Trabzonspor görüyoruz. Şu an ligde atağı şutla bitirmede de ki her atağından %17'si şutla bitiyor Trabzonspor'un, birinci sırada olduklarının altını çizmemiz gerekiyor. Bu hücum oyununda aslında iki tane başrol var. Biri Bakasetas, ötekisi Nwakaeme. Bakasetas şu an 10 numara oynamasına rağmen Süper Lig'de Pesic ve Bertolacci ile beraber gol krallığını paylaşıyor. Attığı 5 golle ki bunların ikisi de penaltıdan gelmiş ve bunun yanında 3 asist ürettiğini görüyoruz. Hatta Bakasetas'ın penaltı kullanma ihtimaline karşı penaltı istatistiğini de çıkardım sizler için. Şu an ekrana gelecektir. Bakasetas'ın kullandığı son 10 penaltıda genellikle kalecinin sağına kendi soluna atışını yaptığını görüyoruz Bakasetas'ın. Sadece bir kez farklı diğer köşeye atış yaptığında da bu penaltıyı kaçırdığını görüyoruz aslında. Kaleciyi genelde bekliyor. Beklediğinde kaleci hamlesini yaparsa eğer ortaya atıyor Bakasetas. Eğer kaleci de onunla beraber hamleyi beklerse kalecinin sağına kendi soluna şeklinde penaltıyı kullanıyor. Bu da eğer Trabzonspor maçında bir penaltı olursa kulağımıza küpe olsun diyelim ve oradan Nwakaeme'ye geçelim. Nwakaeme'nin istatistiklerine baktığımızda o da 4 golle şu an Süper Lig'de en çok gol atan oyuncuların bir arkasında, ikinci sırasında yer alıyor. İkinciliği paylaşan oyunculardan biri. Tabii ki biz Nwakaeme'yi daha çok driplingleriyle ve dış şutlarıyla tanıyoruz. Ama şu an hem Bakasetas hem Nwakaeme Dış şut istatistiğinde olduğu kadar total şut istatistiğinde de Süper Lig'de üst sırada yer alıyorlar. Şu an ligin en çok şut atan 3. oyuncusu Bakasetas. 24 şutunda 10 isabet bulup %42 isabetle oynuyor. Nwakaeme'ye gelirsek o da şu an Süper Lig'de en çok şut atan 5. oyuncu. Onun yüzdesi daha yüksek Bakasetas'a göre. Kullandığı 22 şut tercihinden 12'sinde kaleyi bulmuş. O da %55 isabet yüzdesine sahip. Fenerbahçe maçı özelinde Bakasetas ve Nwakaeme'ye özel önlemler alınmasının olmazsa olmaz olduğunu mutlaka hatırlatalım. Ve yavaştan isterseniz Trabzonspor'un zayıf yönleriyle programımıza devam edelim. Ve gelelim Trabzonspor'un zayıf yönlerine. Zayıf yönlerini anlatırken Trabzonspor için aslında sihirli bir dakika var. Ligin şu ana kadar oynadıkları maçlarda yediği 8 golün 6'sını ilk yarıda 15 ila 45. dakikalar arasındaki o yarım saatlik dilimde yediğini görüyoruz. Hatta 30 ila 45 dakikalık 15 dakikalık dilimde de bu 6 golün 4'ünü yediğini görüyoruz. Tabii ki bunun nedenleri var. Bir rastlantı sonucu değil. Özellikle Trabzonspor erken hücuma başlamadıkları, golü erken bulamadıkları dakikalarda öne çok çıktığı için arkada verdiği boşluk sayısı çoğalıyor. Ve ilk yarıda golü bulmaya çalışırken verdikleri çaba aslında onlara ters rüzgar olarak geri dönüp rakibe ekstra pozisyonlar imkanı veriyor ve rakip bu dakikalar arasında daha fazla pozisyona girip daha fazla gol atma imkanına erişiyor. Fenerbahçe maçında özellikle Hamsik'in oynamama durumunda Berat Siopis hamlesiyle orta sahayı daha çok tutmaya çalışan bir Abdullah Avcı göreceğiz. Bu istatistik ne kadar ön plana çıkar? Fenerbahçe maçında diğer maçlardaki gibi maça hızlı başlamak isteyecek mi Abdullah Avcı? Hep beraber göreceğiz. Ama özellikle bu 15-45. dakikalar arası Trabzonspor'un gol ararken ters rüzgarda, ters kontralarla Fenerbahçe'nin getirebileceği toplarda bulabileceği pozisyonların Trabzonspor'un geçmiş maçlarına baktığımızda daha önemli olacağını, daha rahat pozisyonlar bulabileceğini istatistikler bize söylüyor. Yine istatistik kağıdından gidelim isterseniz. Trabzonspor'un maça nasıl hızlı başladığını az önce anlatmıştım sizlere. Ne kadar hızlı başlıyorsa aslında maç sonunda da bir o kadar düşüş yaşıyor Trabzonspor. Ligde son 15 dakikada 75 ila 90 arasında sadece bir gol atabilmiş Trabzonspor. Ligde Sivasspor ve Yeni Malatya'nın bu dakika aralığında golü yok. Onların dışında son 15 dakikada en az gol bulan takım olarak istatistik kağıdında çıkıyor Trabzonspor'un durumu. Bunda tabii ki özellikle hücum oyuncularının yaş anlamında ileri oyunculardan yer almasının, işte Nwakaeme'den, Gervinho'dan bahsedebiliriz bu noktada. Ve takımın yüksek tempo ile başladığı maç sonunda aslında son dakikalarda ligin başında yorgunluk çektiğini bizlere gösteriyor bu istatistik. Fenerbahçe gibi 90 dakika pres yaptırmaya çalışan Vitor Pereira'nın taktiği sonucu bir takıma karşı özellikle bir son 15 dakikada oyunu rölantiye almak Fenerbahçe'nin mutlaka faydalanabileceği bir opsiyon olarak karşımıza çıkıyor. Bu dakikalarda Fenerbahçe'nin yedek kulübesinden oyuna girebilecek Pelkas gibi, eğer Valencia ilk 11'de başlamazsa son 15 dakika Valencia gibi hamleler bence maçın seyrini değiştirebilecek hamleler olarak karşımıza çıkabilir bu maç özelinde. Ve Trabzonspor savunmasının aslında yerleşik hücumda ne kadar başarılı olduğunu programın içerisinde sizlere anlatmıştık. Yalnız orada delici bir faktör var.
Yerleşik savunmada şu ana kadar Trabzonspor'un yediği 6 golün 4'ünü rakip sağ kanattan gelen akınlardan bulduğunu da söylememiz gerekiyor. Burada tabii ki Trabzonspor sol bekinde İsmail Köybaşı'nın oynadığı dönemde yapılan hatalar dikkat çekse de diğer mevkilere göre sağ tarafının, rakip sağ Trabzonspor sol tarafının sol bek üzerinden kurulacak oyunun aslında teklediğini, savunmadaki o yumuşak nokta olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada tabii ki Fenerbahçe sağ kanadında oynayacak ismin ki Mesut Özil'in paylaşımları var, Mesut Özil'in oynama ihtimali var. Maça damga vurabilecek isim olacağının altını çizmemiz gerekiyor. Burada diğer kanatta Osayi mi oynar, Ferdi mi oynar Mesut Özil'in arkasında bilmiyorum ama Fenerbahçe'nin İsmail Köybaşı'nın da yokluğunda Denswil'i sürekli zorlaması gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe'nin sağdan getireceği toplarda özellikle yerden ortalarda Edgar Ié'nin gollük hataya ne kadar meyilli bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Bu Instat istatistiklerine de yansımış durumda. Şu ana kadar ligde oynadığı maçlarda 6 gollük hataya sebep oldu ki Edgar Ié. Bu ona baskının da aslında bize sonuç getireceğini ve topun özellikle Edgar Ié çevresinde dönerse Fenerbahçe'nin daha rahat pozisyon bulacağını Vitor Hugo'ya oranla net bir şekilde söyleyebiliriz dedikten sonra şimdi en sevdiğim kısma gelelim. Fenerbahçe bu maçı nasıl kazanır? Fenerbahçe Trabzon deplasmanından nasıl 3 puanla çıkar? Hep beraber bakalım. Fenerbahçe'nin maçı nasıl kazanacağını anlatırken önce işin savunma kısmından başlayalım. Tisserand'ın sakatlıktan döndüğü milli arada haberi geldi ama bu maça Tisserand'la mı başlar Fenerbahçe yoksa Serdar Aziz'le mi başlar diyeceğim. Serdar Aziz'in de milli takımda gözünden sakatlandığını biliyoruz. Yine Novak alternatifleri arasında, yani aslında Vitor Pereira'nın Szalai ve kimin yanında sağ stoper olarak kimi oynatacağı şu an havada duruyor. Kimi oynatacağını biz maç saatinde görebileceğiz. Ama işin savunma kısmında Trabzonspor'un sık sık kontra ataklarıyla yüzleşecek Fenerbahçe. Ve atak verimliliği grafiğine baktığımızda aslında Trabzonspor'un kontra atakları Nwakaeme sayesinde soldan yürüttüğünü görüyoruz. Hamsik'in oynadığı takdirde uzun pasları ve Bakasetas'ın kafayı kaldırdığı an Nwakaeme'yi görmesi anında savunma arkasına sarkan veya topla hareket eden Nwakaeme şu an ligin en tehlikeli oyuncularından biri konumunda. Topla hareket ettiğinde dış şutu olan, önüne topu istediğinde ise çalımlarla ceza sahasının içine girip şut deneyen bir oyuncu Nwakaeme ve atak verimliliğinde zaten net bir şekilde şutla biten ve golle biten grafiğe de yansımış durumda bu verimlilik. Fenerbahçe adına sağ stoperde oynayacak kişi ve maç içindeki performansı hem Nwakaeme'yi durdurmak hem de onun önünde Gustavo'nun yanında oynayacak, Gustavo ile beraber orta sahada oynayacak oyuncunun Sosa olur, Mert Hakan olur, Crespo olur. Eğer sakatlığını atlattıysa İrfan Can olur, bilmiyoruz. Bakasetas'ın pas bağlantılarını kesmedeki performansı Fenerbahçe'nin savunmada vereceği sınavın bence başrolleri olacak. Öte yandan Marek Hamsik'in Slovakya milli takımında sakatlanması aslında maçın kaderini de değiştiren bir olay. Neden bahsediyorum? İlk 8 hafta bakımından Instat istatistiklerine baktığımızda Trabzonspor'da en çok pas, en çok isabetli pas yapan oyuncunun, yani orta sahadaki şefin Marek Hamsik olduğunu görüyoruz.
Sadece pas değil, kilit pas sayısında da Nwakaeme'nin ardından ikinci sırada yer aldığını ki Nwakaeme 8 isabetli pasta, Marek Hamsik 7 isabetli pasta bulunmuş. Marek Hamsik olduğunu görüyoruz. Yani aslında orta sahadaki yaratıcı güç onun yerini Berat ve Siopis ikilisiyle beraber daha bir defansif güce bırakacak. Bu da orta sahada olası bir kitlenmeye yol açabilir. Burada Fenerbahçe Trabzonspor maçında orta sahaya hakim olacak tarafın muhtemelen maça da hakim olacak taraf olacağını da mutlak ve mutlak altını çizmemiz gerekiyor. Ve işin Fenerbahçe tarafında skora katkı verilecek kısımda da bence yerleşik savunmasını delmek için Trabzonspor'un özellikle sol bek zafiyetinden mutlaka faydalanması gerekecek. Yerleşik savunmada zaten uzaktan şutla henüz gol yemediğini, penaltı harici duran toptan gol yemediğini söylemiştik Trabzonspor'un. Burada Fenerbahçe'nin 3-4-3 dizilişinde sağ önde oynayacak oyuncunun ki Mesut olabileceği şu an söyleniyor. Yaratıcı gücünden Fenerbahçe'nin mutlaka faydalanması gerekiyor. Bence bu noktada Trabzonspor'un yerleşik savunması denilebilir ve bu noktadan pozisyonlar hazırlanabilir gibi duruyor. Biz sizlere dilimiz döndüğünce Trabzonspor maçında bizleri neler beklediğini anlatmaya çalıştık. Umarız takımımız pazar günü bir galibiyet alır ve biz 10. bölümümüzü çok güzel bir galibiyetle açmış oluruz. Bizleri zaman ayırıp dinlediğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunar. Takımımıza pazar günü başarılar dileriz efendim.